Efe Nurbel'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yorumlara yazın dediğim oyunlardan bir yorum geldi. Mustafa Nurbel diye bir arkadaşımız PES 2020 çekti. Ve ben de onun isteği üzerine PES 2020 videosu çekiyorum. İlk olarak takımımıza bakalım. Takımımı görüyorsunuz. Mbappe, Pepe. Daha çok gençlere yönelik bir takım. Ama diğer türlü isterseniz kadroyu da değiştirebilirim, yazabilirsiniz. Ve ilk maçımıza geçiyoruz. Bir dakika. Ve işte klasmanımız başlıyor. Daha çok bu PlayStation'daki PES gibi ana lig gibi bir şey. Ama bu klasman yani burada online oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Ve burada ben bu seriyi başlatıyorum. 1, 2, 3, 4 olana kadar yani. İşte klasman devam edecek ve işte maçımıza geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar oyuncular oynarken ben de spikerlik de yapacağım. Bu arada. Ve işte Şükrü Saracoğlu'nda Fenerbahçe Roma'ya karşı mükemmel mücadele başlayacak. Ve maç Mbappe'nin vuruşuyla başlıyor. De Jong. De Jong'un pası Alaba. Alaba'nın pası De Jong'dan Hakan'a. Hakan De Jong'la tek oynadı. De Jong Maradona'ya verdi. Maradona Iniesta'ya. Pepe. Pepe Alaba'ya kaptırıyor. Neymar. Bir pas Ronaldo'ya doğru. Savunmamız adamla yakalandı. Ronaldo'dan Messi'ye, Umtiti. Umtiti ilerliyor. Şut ve gol. Golü yedik arkadaşlar. Golü atan oyuncu Messi. Adamın dev gibi kadrosu var yani. Bende olsa bu kadro. Hakan ve santra vuruşuyla golden sonra hemen maça başladık. De Jong, Maradona. Maradona Vieira'ya kaptırdı. Vieira çok iyi. Bu arada arkadaşlar PES'te çıkartırsanız top açılımlarından falan mutlaka ilk 11 oynatmanızı tavsiye ederim. Bana çıkmıyor. De Jong. De Jong'un pası Hakan. Hakan kaleye baktı. Hakan'a vurdurmadı. Mükemmel bir müdahale. Gerçekten ben rakip oyuncuyu tebrik etmek istiyorum buradan. Gerçekten çok iyi bir kayarak müdahale yaptı.
Vieira, Maradona. Şimdi Maradona'nın pası Nicolas Pepe. Kontra atakla geliyoruz. Nicolas Pepe çok hızlı. Nicolas Pepe. Nicolas Pepe yerde hocam. Hocam kırmızı kart. Hocam bu kadar da çirkeflik olmaz. %100 kırmızı kart. Sarı mı hocam ya? Git Allah için ya. Git Allah için 10 milyara atmış cebe. Sonra bana şeylik yapıyor. Bakalım buradan bir free kick olabilir mi? Hakan. Hakan. Hakan vurdu. Kaleci son anda inanılmaz bir kurtarış. Hakan gerçekten müthiş vurdu. İşte bakın. Hakan Çalhanoğlu ama kalecinin çok iyi kurtarışı vardı. Kısa köşe vuruşu dedik. Rakibi kaldıralım. Bir orta içe. Matuidi boş bırakır orada. Matuidi kafayı vuramadı. Alaba. Gelişine Maradona'dan sekti. Olamaz, top kendi adamımdan sekti arkadaşlar. Şimdi Alaba. Alaba'nın ortası Pepe. Pepe'ye gelmedi. Alaba. Gelişine bir şut. Kaleci Oliver Kahn. Alaba kafayı vurdu. Mbappe. Mbappe'nin pası Hakan'a. Hakan. Hakan karşısında Baresi var. Hakan. Hakan ara pasını veremedi. Şimdi De Jong. De Jong'un pası Maradona. Maradona bir çalım. Maradona kale baktı. Maradona mükemmel gol. Sağ ayakla müthiş bir gol Maradona. Ters ayakla harika bir şut çıkardı Maradona. İşte burada Vieira'dan güzel sıyrıldı. Maradona köşeye görüyor. 1-1 oldu. Harika bir gol Maradona'dan. İnşallah devamı gelir de ilk maçımızı yeneriz klasmandaki. Pepe kafayı vuramadı. Neymar. Matuidi'nin Neymar'a baskısı var. Matuidi çok çalışıyor gerçekten. Yani mükemmel bir oyuncu. Şimdi Maradona kaptı. Maradona'dan bir pas Franklin De Jong. De Jong. De Jong'un ara pası. Mbappe'ye doğru müthiş müdahale Baresi. Arkadaşlar rakip oyuncu müthiş savunma yapıyor. Yani o pası orada kesmese gerçekten gol %100 goldü o. Ve faul yapıyoruz biz. Yani müthiş bir voley müdahalesi arkadaşlar. Nasıl kesti hala şaşkınım. Neyse. Makata makata adamlar efsane dolu ya.
Şimdi Mbappe vur oğlum ona kafa. Vuramadı. Messi vurdurmayın. Helal Maradona. Traore vurdu kafayı. Maradona'nın pası yeniden Traore. Traore'nin pası Pepe. Nicolas Pepe verdi Maradona. Maradona'nın pası Matuidi. Matuidi'nin pası De Jong. De Jong'un pası Hakan. Şimdi kontratakla çıkıyoruz. Yürü Hakan. Durma Hakan. Bastır Hakan. Aferin. Hakan'ın ortası Baresi. Şimdi De Jong. De Jong'un ara pası Hakan'a. Hakan'ın pası Alaba'ya. Alaba'nın pası De Jong'a. De Jong'un pası Maradona'ya. Maradona geçemedi. Onu geçsek orada müthiş bir pozisyon olacaktı ama. Neyse, takım yönetimi dedik. Bakalım yorulan oyuncularımız var mı? Yok. Şu rakibin takımı 100 Ronaldo, 98 Neymar, 99 Messi, Nakata. Tebrik ediyorum hani. Adamda 4 tane 5 tane efsane var. Diğerleri hepsi mor oyuncu. Gerçekten çok iyi bir kadrosu var. Ve ikinci yarı başlıyor. Ronaldo'nun vuruşuyla. Vieira, Baresi, Varane, David Alba, Neymar Junior. Pası Andres Iniesta. Vieira'ya verdi. Vieira'nın pası Ronaldo, Ronaldo, Messi, Messi, kaleci Sirigu. Helal sana Sirigu. Mükemmelsin Sirigu. Şimdi Matuidi rakip takımın gelmesini engelliyor. Şimdi kafayı vurdu. De Jong, Alexander Arnold vurdurmamaz lazım. Vieira çok kötü bir vuruş. Biz dedik Vieira'ya iyi oynuyor. Vieira kendini batırdı resmen. Sirigu'yla pasımızı verdik Matuidi'ye. Matuidi'den De Ligt. De Light'tan Traore. Traore. Traore çizgide ilerliyor. Traore'nin pası Nicolas Pepe. Nicolas Pepe Maradona ile oynadı. Maradona'nın pası geçmedi. Neymar. Neymar'dan Ronaldo. Hadi Umtiti, Neymar. Çok hızlı ilerliyorlar. İki kişi baskı yaptık. Vieira helal sana kaleci Sirigu. Sirigu hemen yüksek degajını dikiyor. Mbappe'ye doğru. Mbappe mi Baresi mi? İkisi de dokunamadı. Mbappe ilerliyor ama kazanamadı topu. Nakata. Nakata'nın pası uzun bir pas. Neymar. Varane'a indirdi. Varane'dan Alba. De Ligt vurur ona kafayı. Alaba. Matuidi'ye doğru. Matuidi kaptırdı topu. Yapmayın hadi De Ligt. De Ligt müthiş topu çaldı. Şimdi Nicolas Pepe mükemmel bir göğüs çalımı. Nicolas Pepe, Mbappe bomboş. Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe gene Baresi. Neymiş bu Baresi?
Baresi'yi ben de çıkarttım ama ben oynatmıyorum. Çünkü takım ruhunu düşürüyor. Ama şimdi onu oynatacağım arkadaşlar. Bu maçtan sonra Baresi'yi oynatmaya başlayacağım. Bu arada bir şut kaleci Sirigu. Baresi'yi oynatmaya başlayacağım arkadaşlar. Yani maç başladı başlayalı çok iyi müdahaleler yaptı ve bu arada rakip Arnold'u çıkarıp Beckenbauer aldı. Bir efsane bir şut kaleci. Harikasın Sirigu. Harikasın Sirigu. Maç böyle biterse iki tarafta da mükemmel yıldızlar oldu. Baresi ve Sirigu. Ben de Sirigu yani. Çok net. Müthiş oynadı. Harika şutlar çıkardı gördüğünüz üzere. Pepe şimdi topu aldı. Şimdi bir kontratak şansı Umtiti. Umtiti'den pas Mbappe. Mbappe Vieira. Vieira gerçekten inanılmaz bir müdahale yaptı. Çıkar o ve çıktı. Messi topa yetişemedi. Korner mi? Neresi korner hocam? Yapma ya. Ben maçın en başındaydım. Almış 60 10 milyarı cebe. Şey yapıyor bize. Pepe. Matuidi. Matuidi'nin pası De Jong. Hadi bir kontratağa geçebilir miyiz? De Jong. De Jong mükemmel bir top sürüş. De Jong hızla ilerliyor. Franklin De Jong. De Jong. De Jong. Etkisiz bir şut. Çok etkisiz bir şut. Şimdi Oliver Kahn dikti degajı Nakata'ya doğru. Nakata. Matuidi baskıyı yapıyor. Matuidi alamaz topu. Baresi. Nakata. Beckenbauer. Beckenbauer. Hala çizgide ilerliyor. De Ligt. Çok kritik bir müdahale. Ama nereye pas verdi De Ligt? Yanlış yere. Hadi Traore helal. Mükemmel topun önüne attı kendini resmen. Müthiş bir müdahale. Ve şimdi yanlış yere pas verdik. Hayır Ronaldo vurdurmayın. Bir şut kaleci Sirigu müthişsin. Gene müthişsin diyoruz Sirigu. Kornel bitsin artık maç. Bitsin istiyoruz. Bir bire de razıyız artık hocam. Rakip çok baskılı oynuyor. Neymar. Neymar yaptı ortayı. De Jong vurdu kafayı. Beckenbauer. Şut gelebilir. Ronaldo'ya pas. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hocam bitirsene ya. 2 dakika geçmiş aradan bitirmiyorsun. Var mı böyle bir şey ya? Allah için almış 10 milyarı işte. 60 cebe belli. Hiç ya yok böyle bir şey. Al al bitti. Heh, çok güzel. Alkış. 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 Alkış hakeme. Alkış.
Oyuncu dereceleri dedik. Maçın yıldızı Cristiano Ronaldo. Ay, ne yapmış bu Ronaldo? Bir gol biraz. Tamam. 7.5. Bir de bizim oyunculara bak. Maradona 6.5. O da bir gol attı diyor. Hani Sirigu? Sirigu'ya 5.0. Hadi be bak. Adam kaç? Bak ne 8'de 6, 3 tane kurtarışı sanın. Yani yok böyle bir şey ya. Maç etkinliği diyoruz. Yani orada bak Varan bize Pepe ile ilerliyorduk. 1-0 öne geçme şansımız vardı. Varan geldi bize kırmızılık fal yaptı. Gitti sarı kart verdi. Sonra 93'te gol attık. Ay gol yedik. 93'te 90 artı 1 vermişsin ha. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.